Hiçbir şeyi takmamana kopram. Neyi takayım ki oğlum, sikimde mi oğlum dünya amına koyayım? Ben yarrağı yemişim zaten. Ha, dünya ne kadar sikimde olabilir ki? Size diss attılar ne olsun? Yarrağımı yesin atanlar. Vaka sayısı 17. Bugün 17 kişi mi? Amına koyayım, bitmedi gitti bir türlü. Çalıntı dediler size. Neyi çalmışız? Neredesin? Aynı. 4 kişi mi ölmüş? Ne diyorsun ya? Oy amına koyayım ben böyle işin. Kaza mıymış peki, ne olmuş? Abi kötü patladı. Nerede patlamış havai fişek? Havai fişek fabrikası patlamış galiba değil mi? 4 kişi ölmüş. Arapi. 31 Ağustos'ta okullar açılıyormuş. Güzel. İzmir'deyken Redkeys ile bir proje gelmez mi İzmir? Ne diyorsun amına koyayım? Modun fanları şarkı beklerken ölmüş değil mi? Doğru, ben de öyle duydum. Ama ben onlara ne yapıyorum biliyor musun? Benim fanlarım şarkı bekliyor benden. Ben her story'de en az bir şarkı, bir verse ya da ayda bir ya da iki kere, iki ayda bir ya da iki kere IG video atıyorum. Mesela ben IG video attım dün. Ne olmuş? Ölmemişler demek ki, ölemezler çünkü ben bir şeyler yaptım. Selam veren dayak yiyor demişler, hadi gedosun. Gedo olmak dayak yemek mi? Siz gedo olmayı böyle dövmek, kavga, dövüş falan sanıyorsunuz da gedo olan, gerçek gedo olan ben gedoyum demez. Mesela ben gedoyum, ben gedoyum demiyorum kendime. Çünkü benim evim rutubetli, benim evim Esenyurt'ta, benim ailevi durumlarım belli. Babam cezaevine girdi çıktı. Maddi sıkıntı, manevi sıkıntı ama ben bunları anlatmıyorum. Ne yapıyorum? Kolyemi gösteriyorum sana değil mi? Çünkü ben gedoyum. Anladın? Anlamışsındır umarım. Trap House manyak ilgi duydu drop. Verirsin. Şimdi ben buradan parçayı çıkarsam, böyle fırlatsam. Boş yapasım gelmedi hiç, kötü yaptım zaten. Solo Klip Division Mobil kanalından en kısa zamanda görmek dileğiyle. Ben de o dilekteyim ama bakalım işte. Tam da Stres konser videosu izliyordum. Esenyurt'ta nerede oturuyorsun? Esenyurt'ta oturuyorum. Aynen Esenyurt'ta oturuyorum. Kardeşim ya da abim yok, ben tek başımayım. Doğduğumdan beri tekim. Çok kötü, çok çok. Çok kötü, bok bok, çok kötü. SoundCloud'da olabilir öyle işler, benim bir haberim yok, bilmiyorum. Zombi ismi nereden geliyor? Benden geliyor. Ben de bilmiyorum. İlk zombi ismini kim söylediyse bana oturdu yani, o anlamıyorum ben. Neden bu kadar gecikiyor parçaların, canavar gibisin? Bunu MOB'ye söyleyin, bana söylemeyin.
Kapella mı? Yo, şimdi akapella yapıyorum, ben rapçiyim. Rap'i sikeyim be oğlum. Vallahi rap'i sikeyim be. Rap ne rap ya? Ne rapmiş amına koyayım? Rap'in amına koyayım lan. Ne rapmiş bu böyle? Bok gibi rap amına sikeyim rap'i yani. Rap kim amına koyayım? Gelmez şu an. Kimseyle bir proje yok. Kendimle proje yapıyorum ben sadece. Beni gördüğünüzde yanıma gelmeye korkmayın arkadaşlar. Bana gelip merhaba abi de ya da merhaba kardeşim, merhaba artık neyse ne diyeceksiniz. Merhaba deyin. Bana iyi yaklaşın. Bana iyi yaklaşmayan orospu çocuklarını siktir git lan buradan diyorum, o ayrı. Ne haber kanka ya he he falan filan yapıyorum ki sikerim kanka.